Değil ama ona ekleyebilecek benim oynamayı sevdiğim e, ama nadiren oynayabildiğim alternatif gerçeklik oyunları var. Özellikle Amerika'da e, alternatif gerçeklik oyunları yapılıyordu ve o sırada oynayabiliyordum. Onların daha sosyal bir boyutu olduğunu düşünüyorum. Çünkü insanlar bir araya gelip bir şeyler yapıyor. Bir takım görevleri tek başınıza gerçekleştiriyorsunuz ve kullanıcı üretimi içeriği imkan veren oyunlar var bunun içinde. Yani sizden bir video yapmanızı, bir müzik yapmanızı, onu internete koymanızı, onunla bir görevi tamamlamanızı istiyor örneğin. E, açıkçası sosyal tarafının gerçekten bu oyunların sosyal tarafının ağır bastığını düşünüyorum ben. Onları oynamak ayrıca bana çok keyif veriyor. Onun dışında...
Ee, yoksa sen de çok oynuyorum deseydin evde oturup oynuyorsunuz herhalde diye e, düşünecektim ama e, ben de
Evet. <laughs>
Bir de oyunda yapıyoruz arada. Çok e, sıklıkla değil
Evet, nadiren.
yapıyorsunuz.
ama e, belli
Hmm.
Evet, evet.
aralıklarla.
Aa, onları görmek isteriz tabii sonra.
Evet, evet, tabii ki.
Ee, ben de Civilization e, oyuncusuydum. Herhalde hayatımda en çok oynadığım oyun o. Ee, yani hani böyle altı yedi saat kalkmadığım olduğunu hatırlıyorum zamanında.
Doğrudur.
Ee, bir de Football Manager oynuyordum ama orada e, yani Beşiktaş'ı orada da şampiyon yapamadım ben. <laughs> E, ne yazık ki hani e, çok başarılı bir oyuncu değilim. E, bu arada bir tane böyle bir oyun tanıtımı videomuz var. E, arada şenlensin biraz. Onu bir izleyelim. Sonra devam edelim sohbetimize. Evet, bence şimdi anne babalar falan harekete geçtiler. Böyle çok oyun propagandası yapıyoruz diye ama isterseniz şey üzerinden gidelim biraz işte bu hani ben hani sizin o tweetlerinizi de takip etmiştim. Hani o yeni medya düzeninde konferansındaki bir hani oyun üzerine konuşan birisinin mesela biraz sığlık bir sığ bir yerden baktığını, hatta bu klişeleri tekrarladığını falan görmüştük. O klişelerin içinde zaten hep, hep böyle e, atfedilen bazı argümanlar var. Onlar yine. Buyurun, isterseniz onu bir açalım. Neler en çok hangi bağlamlardan gidiliyor?
Kesinlikle.
Biz bundan bir altı ay falan oldu sanırım. altı ay kadar önce Milli Eğitim Bakanlığı'nda düzenlediği bir öğretmenlere yönelik bir eğitim seminerine katıldık ve hani orada da karşılaştığımız en önemli sorulardan biri şiddet meselesiydi. Oyunlar şiddete yönlendiriyor mu? Şimdi bu
Ya da belki şöyle söylemek lazım, biz oyunların potansiyelleri üzerine bir sunum hazırladık.
hı hı.
Ve o sunum bittiğinde bazı öğretmenler bunu çok beğendiler. Aa, gerçekten oyunların iyi yönleri de varmış, iyiymiş, ne güzel falan dediler.
Biz ki uyarılarda da bulunduk orada.
Evet, uyarılarda da bulundu sadece kesinlikle.
Yani sadece bir evangelist bir konuşma değildi. Ama
Ee, ama sonunda bir öğretmen söz aldı ve şöyle dedi. Ee, siz oyunlar hakkında iyi bir şeyler söylüyorsunuz ama oyunlar kötü şeyler. Bize kalkıp oyunların iyi olduğunu neden söylüyorsunuz ki? Onlar hakkında kötü şeyler söylemeniz gerekirdi. Yani gayet açık bir şekilde bizi uyarmanız gerekirdi, oynatmamamızı söylemeniz gerekirdi diye biz de onunla biraz tartıştık.
bizi uyarın.
Yani bir parça ikna ettiğimizi düşünüyorum sonunda ama e, orada gerçekten çok ciddi bir tartışma var ve Türkiye'de de genel olarak dünyada da aslında oyunlar e, bağımlılıkla ve şiddet sorunuyla birlikte anılıyor. E, bunda şunun da çok önemli bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Ben özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde e, şiddet üzerine ve bağımlılık üzerine yapılan çalışmalara çok fazla fon ayrılıyor. Dolayısıyla aslında araştırma süreçleri açısından çok büyük bir dengesizlik var. Ve o dengesizlik kapsamında genellikle oyunların e, şiddete ve bağımlılığa yönelik olan tarafları çok fazla dile getirilirken potansiyellerine yönelik kısımlar biraz daha zayıf kalıyor. Her dokuz araştırmadan sanırım yedisi bunlar üzerine ve ikisi sadece potansiyeller üzerine. Dengesizliği burada görmek bir parça mümkün diye düşünüyorum. Ee, onun dışında aslında oyunlara baktığımız zaman eğitimdeki temel iki tartışmayı çok iyi yansıtıyor bu oyunlar üzerine olan tartışmalar. Eğitimdeki temel perspektif vardır: davranışçı yaklaşım ve inşacı yaklaşım. Ve davranışçı yaklaşıma göre eğer bir konuyu çok fazla tekrar ederseniz ve pekiştirirseniz e, onu insanların öğrenmesi kolaylaşır diye. Dolayısıyla bu yaklaşım benimseyen ama bu aynı zamanda hiç de güncel olmayan bir yaklaşım eğitim açısından. E, fakat bunu oyunlar açısından değerlendirdiğiniz zaman şiddet içerikleri oyunları oynayan çocukların sürekli tekrar pekiştirme yoluyla aslında bu şiddet davranışlarını kendilerinin de geliştirdiği söyleniyor. Ee, bunun doğru tarafları olabilir, yanlış tarafları da olabilir. Fakat ben kendi deneyimimden yola çıkarak şöyle bir şey söyleyeceğim. Benim çok sevdiğim bir oyun var. Ee, oyuncular da çoğu oyuncu da biliyordur bunu. Grand Theft Auto.
Hı.
Ee, çok keyifli bir oyundur. Çok farklı bir estetiği vardır. Fakat en önemli şey bu oyunla ilgili kapağında yirmi iki yaş üstü yazmasıdır. E, fakat çok fazla çocuğun elinde gördüğüm bir oyundur. Şimdi buna baktığımız zaman bilinçli tüketim, yani biz çocuğa nasıl seyretmesini istemediğimiz şeyleri anne babalar seyrettirmiyorsa, yapması işte yani belli sınırlamalar, limitlemeler koyuyorlarsa, oyunlar için de aslında bu çok geçerli bir şey. Fakat bu koyulmadığı zaman sanki oyunlar sadece çocuklara yönelikmiş gibi, onların bütün kültürel ve sanatsal değeri göz ardı edilerek ya da kullandığı estetik göz ardı edilerek çocuklara sunulursa böyle bir aslında sonuç kaçınılmaz.
E, bunun bence altın çizilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Tabii bir de e, yani bu aile faktörü e, çok önemli bir faktör. Hani e, bu oyunlarla ilgili en e, önemli vakalardan biri şu Columbine Lisesi saldırısıdır. E, bilmeyenler için belki kısa, kısaca özetlemek gerekir. İki Amerikalı lise öğrencisi e, çok fazla Doom isimli ismi verilen bir oyun vardı. Hatta Türkiye'de bir süre türü tanımlamak için Doom gibi oyunlar gibi diye bir şey kullanıldı. First person shooter adı verilen ve sizin oyuncu olarak e, silah ya da bir nesne tutan bir kişinin yerine geçtiğiniz ve onun gözlerinden dünyayı deneyimlediğiniz oyun türüdür bu. E, bu oyunu çok oynadılar ve bir liseyi bastılar ve orada e, arkadaşlarını ve öğretmenlerini öldürdüler diye bir, bir, bir haberler çıkmıştı Columbine Lisesi saldırısından sonra. İki genç böyle bir saldırı gerçekleştiriyor. Fakat daha sonra bu inceleniyor ve gençlerden birinin şizofren olma ihtimali olduğu ortaya çıkıyor. Bizde de çok belki fazla yok ama Amerikan liselerinde olan bir hiyerarşi var işte. Futbol takımı üyeleri ve cheerleaderlar, işte sonra sanatçılar vesaire, böyle bir hiyerarşinin en alt düzeyinde oldukları ve sosyal olarak okulda dışlandıkları ortaya çıkıyor. Daha da önemlisi silaha erişimleri var. Yani kendi aralarında devamlı ateş ettikleri, bir yerlere gidip silah kullandıkları bir o sosyal ortamda aile denetiminin buna izin verdiği bir ortamda yer alıyorlar. Yani çocuğun zihni, zihinsel sağlığı, ruh sağlığı, sosyal ortam ve aile denetimi gibi üç tane önemli şey var burada. Ve bu, bu üç faktör göz ardı ediliyor ve sadece bu çocukların e, Doom denilen bu e, şiddeti, şiddet iç, öğeleri içeren oyunu oynamalarına odaklanılıyor. Ve tüm bu süreç göz ardı edilip sadece oraya bakıldığı için çok güzel bir günah keçisi e, oluşturuyor oyunlar.
Kolay, kolay hedef.
Evet, yani bu bu aslında evet kolay hedef ve de yani bu hani bir ahlaki panik e, kavramını çok beğeniyor, yani seviyorum, böyle sık sık da kullanıyorum çünkü çok sık başımıza geliyor.
Hı hı.
Yani biz e, metalcilerin de başka bağlamlarda hani bu günah keçisi ilan edildiğimiz için bir de böyle hani e, zaten ne kadar günah keçisi edilecek konu varsa hepsine de bulaş, bulaş bir kurtulamıyorum bir şekilde ama burada da evet yani hani e, aslında çok commonsensical denen hani çok hani yani böyle kahve diliyle bile bakılsa zaten hani o kadar çok kişi oynuyor ki eğer böyle bir hani, e, yönlendirme olacak olsa zaten hani şiddete ya da başka şeye herhalde yani şiddetten geçilmeyecekti zaten.
Hı hı.
Ama bu problematizasyon olayı önemli gerçekten. Yani ben bu veriyi ben bilmiyordum, hani dokuzda yedi olayını.
Hı hı.
Yani gerçekten çok yüksek.
Yani kesinlikle.
Yani zaten daha baştan araştırmacılar, aile babalar ve başkaları hani şeyden bakıyorlar olaya. E, zaten bu şiddet, bağımlılık falan getirecek diye.
Şunu söylemek belki.
Sözünüzü kestim.
Yo yo estağfurullah.
Ee, şimdi bu yaş sınırları, Didem'in söylediği oyun kutuları üzerindeki yaş sınırlarının ortaya çıkmasında Amerika'da gerçekleştirilen bir kongre araştırma komisyonunun çok büyük etkisi var. Bu iyi bir şey. Fakat komisyonun gelişim sürecine baktığınızda biraz bu bahsettiğimiz günah keçisi durumuyla karşılaşıyoruz. Zira bu komisyonda incelenen ve kamuoyunda büyük heyecan yaratan, negatif tepki yaratan bir oyun var. Sanırım Night Trap ismi. Ve bu oyunda diyor ki kongredeki e, yetkililer, bu oyunda gençler e, kadınları kaçırıp onlara tecavüz etmeyi öğreniyorlar. Böyle, böyle bir propaganda ortaya çıkıyor ve bunun karşısında içinde şiddet öğeleri barındıran oyunlar yapan Nintendo şirketi çıkıyor. Biz asla böyle oyunlar yapmayacağız. Bu yaş sınırlamasını koyalım diyorlar. Evet, iyi bir şey ortaya çıkıyor ama böyle bir hedefle beraber çıkıyor. Fakat siz oyuna baktığınız zaman böyle bir şeyin olmadığını görüyorsunuz. Ee, oyun e, bu doksanların slasher movie denilen estetiğini kullanıyor. İşte genç kızlar bir evde ve vampire benzer uzaylı yaratıklar onları kaçırmaya çalışıyor. Şimdi hikaye böyle bir şey. Ve bunun içinde videolar kullanıyorlar. Fakat bu videolarda ne cinsellik var, ne bu vampir dediğimiz şeyleri herhangi bir şiddet e, öğesi oluşturmasın diye komik kostümlerle canlandırıyorlar. Ve olmayan bir şey, oyunculuğu oynamamalarına karşın senatörlerin varmış gibi ortaya konuluyor ve bunun sonucunda da böyle bir yasa ortaya çıkıyor. E, yasanın çıkması iyi bir şey, e, bu gerçekten önemli bir şey. Ama bu yasanın çıkış sürecinde bile oyunların ne olduğunu anlamadan, onları sadece dışarıdan bakıp geleneksel medyaya nasıl bakıyorsak o bakış açısıyla değerlendirip suçlamamız söz konusu.
Yani bu aslında evet, yani başka toplumsal meseleler ya da kaynaklar e, böyle bir bakıma e, yüzünden kaynaklanan sorunlar evet şeye dönüşüyor. Yani günah keçisi olarak herhalde daha kolay hedef olarak seçiliyor. Bu, bu dinamik aslında çok bildiğimiz bir dinamik. E, burada da karşımıza çıkıyor. Yani kısaca e, bağımlılık ve şiddeti getirmiyor. E, böyle kanıtlanmış bir durum yok aslında oyunlar. Aksine işte başka bir yerden problemi kurduğumuzda hani bu oyunların potansiyellerini belki isterseniz o sunuşunuzdan şeyler verin. Yani potansiyelle baktığımızda ama bir takım veriler var. Hani daha kanıtlanabilir şeyler gibi. Ee, onları azıcık açalım isterseniz.
Ee, gerçekten aslında şöyle bir şey var.
Yani ne, ne oynayınca ne oluyor yani? Evet. Çünkü bunu soracaklar.
<laughs> Ee, aslında çok farklı oyunlar var. Mesela belki bu perspektiften ciddi oyunlar, Serious Games denilen alandan belki bir parça bahsedilebilir. Örneğin Darfur is Dying diye bir oyun var. Darfur ölüyor.
E, bu oyunu oynadığınızda Sudan'da e, mültecilerle ilişkiye girip, yani oradaki mültecilerin durumunu öğrenebileceğiniz bir oyun oynamış oluyorsunuz. Ya da başka e, ciddi oyunlarla ilgili aklına...
Um, belki şey örneğini vermek yerinde olabilir. Train diye bir oyun var.
Aa evet, mesela Train ilginç bir oyun.
Tren e, isimli. Bu bir masaüstü oyun, yani dijital bir oyun değil. E, oyunda amacınız işte A noktasından B noktasına yük taşıyan bir trenin e, yük kargo sistemini ve hangi yollardan gideceğini belirlemek. Ee, ve o, tüm bu oyun süresince işte trene yükleri dolduruyorsunuz, sıkıştırıyorsunuz gerekirse elinizle ve yolları belirliyorsunuz. Ha işte soğuk yerden mi geçecek, sıcak yerden mi geçecek, havalandırmayı kaldıralım, yük koyuyoruz diyorsunuz ve ulaşıyorsunuz bir noktaya. Bir problem çözümü söz konusu. Ve oyunun size verdiği ödül de şu: oyun bittiği zaman ulaştığınız istasyonun isim kartını alıyorsunuz. Ve bu isim kartının üzerinde Auschwitz yazıyor. Yani bir Nazi toplama kampı yazıyor. Ve oyun size başka hiçbir ortamın, ne bir belgeselin, ne bir kitabın, ne başka bir çalışmanın yapamayacağı şekilde o soykırım sürecinin tamamen farklı bir noktadan deneyimletiyor. Bunu başka türlü algılamanızın imkanı yok. O Nazi subayları neler neler yaşatmış bu insanlara, siz o sorumluluğu üzerinizde hissediyorsunuz. Şimdi oyunlar böyle şeyler. Oyunlar farklı ortamların yapamayacağı şeyi size yaptırarak deneyimletme ve öğretme potansiyeline sahipler. Bu karanlık bir örnek oldu ama e, meşhur Colonization diye bir oyun vardı, sizin Civilization'a benzer, onunla aynı dönemlerde ortaya çıkan. Orada e, çok güzel bir mekanik vardır. Sizi alır, e, normalde e, işte tank mank üretirsiniz bu tür oyunlarda. Onu yaptırmaz. Bireyler yavaş yavaş doğarlar. Siz onları eğitirsiniz ve sosyal hayat içinde farklı roller verirsiniz. Ve oyunun sistemi size bir toplumun nasıl yönetilebileceğini, eğitimin bunda oynadığı rolü gö- gösterir. Bir sürü farklı şey de var, ekonomisi, savaşı vesairesi, ama en etkileyici mekaniklerinden biri budur.
Zaten biraz da denge unsuru yani tamamen asker yetiştirirsek falan Civilization'da sorun çıkıyordu zaten.
Kesinlikle.
Yani evet yani
Kesinlikle.
Kesinlikle.
okulda yapmamız gerekiyordu falan. Belki hani bu tabii Civilization'la ilgili falan da bir takım hani başka argümanlar da var işte belli bir medeniyetin e, ama o daha felsefi bir tartışma, başka bir tartışma aslında.
Tasarım.
Hani
Yo, yo,
Aslında çok
şey olarak
aslında çok doğru bir
felsefi bir
e,
tartışma, evet.
tartışma değil, çok da önemli bir tartışma.
e,
Çünkü e, o tür oyun, yani her oyun aslında bir simülasyon.
hı hı.
Ve her simülasyonda belli bir ideolojiyi simüle ediyor. Ve bunun hani e, felsefeyle falan ilgisi yok. Çünkü simülasyon ya da oyun yarattığınız zaman bir sistem işleyişi yaratıyorsunuz. Bir şey nasıl gerçekleşir? Çok ünlü bir argüman vardır, bir hikaye vardır.
Bir senatör Amerika'da yine kızının SimCity oynayışını izler. SimCity bir şehir kurma simülasyonudur ve kızına der ki ya bu sorunu çözmek için şöyle bir strateji uygulasana. Kızı şöyle der, ya hayır, oyun buna izin vermiyor, böyle yapmam gerek. Ve o sırada senatör bir anda büyük bir şaşkınlık yaşar çünkü bu duyduğu aynı cevap senatoda E, sağlık harcamalarının belirlenmesini e, denetleyen simülasyonu için proje üreten politikacılar tarafından üretilen cevaptır. Yani oradaki simülasyon belli bir ideolojiye göre yürütülmüştür ve farklı bakış açılarını e, uygulamanıza izin vermez. Oyunlar da aynı şekilde belli bir anlayışa göre üretilirler ve sizin bu anlayışı anlamanız beklenir. Hatta buna SimCity etkisi denir. Oyuncu, siz oyuncu olarak bir simülasyon modeliyle karşı karşıya gelirsiniz. O modeli anlarsınız ve yaptığınız eylemler o modele uygun olmaya başlar. O modelin alternatiflerini üretemezsiniz. Ta ki başta konuştuğumuz e, internetten çok fazla oyuncuyla beraber yaratıcı olarak oyuna katkıda bulunmasını, oyuncunun yaratıcı olarak oyuna katkıda bulunmasını sağlayan sistemlere de.
Bir bakıma galiba hani yeni dönemde zaten ona doğru evriliyor da olabilir. Yani bu bahsettiğim hani ben, ben ancak Civilization ya da Football Manager'da kaldım. Onlar daha hani bireysel oyunlardı ama e, belki parametreleri bile değişebilir. Yani o medeniyeti biz yeniden de tanımlayabiliriz belki. Bize verili medeniyetler üzerinden hareket ediyorduk falan.
Aslında şeyi bana bu hatırlattı bir anda, yani sosyal medyaya biraz belki geri dönmek olacak ama e, mesela ilk sosyal ağlardan ilk Facebook çıktığı zaman e, mesela orada çeşitli seçenekler vardı işte.
E, buyurun. Hı hı. Hı hı.
Erkek misin, kız mısın, doğum tarihin, hangi dine mensupsun, hangi politik görüşe mensupsun ve orada belli seçenekler vardı. Ben kendi çevremden de insanların bu seçeneklerden ama ben buna girmiyorum ama burada sadece bu seçenekler var. Dolayısıyla aslında oradaki sistem, oradaki program sizi belli bir seçim yapmaya zorluyor ve o kategorilerden birinin altına girmeye zorluyor. Bugün o yapılar biraz daha esnetildi artık, onları kendiniz de dediğiniz gibi kesinlikle <laughs> gerçekten yani çok farklılaştı.
Hatta evet, kullanıcılar sayesinde evet, yeni seçenekler eklendi falan. Hani o bakımdan da
Dolayısıyla aslında benzer bir şey. Yine oradaki programın kendi ideolojisiyle ilgili bir şey ve o ideoloji de değişebilir bir şey aslında.
evet, yani özellikle bence hani sosyalleştikçe öyle bir boyut olabilir. E tabii bir taraftan da bir ideoloji hep olacaktı hani o, ama en azından daha dönüştürülebilir ya da e,
Mutlaka.
Belki en önemli, en önemli şey bunun farkında olmak.
vatandaşların da bireylerin de. Hı hı. Ha evet.
Yani bunun farkındaysanız biz işte her gün belirli yapım şirketleri tarafından üretilen televizyon programlarını izliyoruz ve onu izlerken ha burada reklam yaptı.
Hı hı.
Aa burada işte şu ideolojiye yönelik bir şey yaptı. Aa burada şu aile değerini temsil ediyor diyebiliyoruz. Bunu öğrendik. Oyunlar için de bunu öğreneceğiz. Ve oyunlar için bunu öğrendiğimiz noktada sadece işte oyundaki e, Lara, Lara Croft'ın, Lara Croft'ın e, <laughs> bazen dilim dönmüyor bu ismi.
Lara Croft.
E, dış görünüşüyle işte kısa şortu var aman Allah'ım demeyeceğiz de biz ona ne yaptırabiliyoruz ve bu oyun nasıl işliyor? Aa evet, demek ki bu işleyiş bize bunu e, ifade etmeye çalışıyor demeye başlayacağız. Yani Oyunların potansiyellerini kullanabilmek için oyunları ve onların işleyişlerini de okuyabilmeye başlamamız gerekiyor.
Belki bir de eğitime de böyle didaktik olmadan yedirebilmek de mi lazım? Çünkü şey düşünüyorum ben, G R E, TOEFL gibi bu uluslararası sınavlar hazırlanırken yani kelime öğrenmeyi ben oyunlar üzerinden yaptım açıkçası. Bir de yani kelime hazinem bir metal şarkılarını çözümlemeye, ki orada bayağı kelime kullanılıyor. Bir de böyle işte o standart TOEFL kelimelerini falan cidden oyun oynayarak böyle Kaplan'ın falan hazırlık C D'leri vardı. Yani ilk etapta şey yaptım, oturdum ezberlemeye çalıştım. Olmadı. Hani bir de böyle biraz moralim de bozulmuştu. O kadar okuyorum, bu kadar kelime bilmem lazım ama niye bilemedik bunları diye. Ama ayrı bir dili var. Sonra o şekilde yedirildi. Ama tabii burada herhalde işte mesela muhtemelen bu hani o, o daha eski bakışla hani günah keçisi ilan etme tarzıyla olacağı, o bakanlar için muhtemelen ilk çıkarılacak oyunlar da hani eğitime entegre edelim diyorum ya, şey olacak, böyle çok didaktik oyunlar olacak.
Kesinlikle.
Öğrenciler ya da hani gençler, çocuklar bunu kullanmayacak. Bu sefer de bakın zaten e, faydalı bir şey yaptığımızda da e, işe yaramıyor diyecekler gibi. Şimdiden böyle kuruyorum, böyle bir şey olabilecek gibi, inşallah olmaz. E, bir bunu diyeyim, bir de bir taraftan da e, ekranı da yansıtabilirsek eğer, e, şimdi Türkiye'deki böyle oyun üretimleri de var. Böyle e, hani demin dedik ya, e, başta Civilization ya da benzeri oyunlar vardı ama şimdi mesela bilmiyorum, ben hiç oynamayı de, daha oynayamadım. Oynay, oynamış arkadaşlar varsa bu Hünkârlı bir oyun var burada.
Hmm, evet.
Bilmiyorum, e, MyNet üzerinden sanırım. E,
Ben de daha oynamadım açıkçası ama yapım sürecini
Ben de oynamadım maalesef.
bir, bir de şimdi eğer ekranı e, yansıtabilirsek böyle bir dizi, hani yine Türk oyun sektörü diye bir böyle bir sayfa dolaştırıyorum şu anda.
dergilerden takip etme imkanım oldu.
Hı hı.
Yani burada bir dizi oyun var.
E, Türkiye'deki ilk oyun sanırım Pusu, evet.
Türkiye'nin ilk üç boyutlu macera oyunu Pusu diye bir şey.
E, e, ilk, ilk çıkan e,
Kendisini öyle, evet, en azından öyle lanse ediyor.
Keloğlan mıydı?
Keloğlan
Keloğlan.
Hmm.
yanılmıyorsam. E, kaçta seksenlerin sonu doksanların başı herhalde. Tam şey yapamadım.
Sanırım.
Kabus yirmi iki diye bir oyun görüyorum.
Evet, evet, evet.
Evet.
E, tüm bu oyunlar e,
Senin bu konuyla ilgili yazdığın bir makale vardı diye hatırlıyorum ama.
evet, yani genel olarak sektörün gelişimiyle ilgili. Türk Türkiye'de ilk dönemde en azından en önemli sorunlardan biri şeydi. Mesela bu Keloğlan bir text adventure, yani metin tabanlı, hiçbir grafiği olmayan, sizin e, yazılı doğal dil girdilerinize cevap veren bir sistem. E, bu, bu anlayışta bir oyundu. Fakat dünyada bu oyunlar bitmek üzereydi ya da bitmişti. Çünkü bu oyunlar maalesef e, şu an bir sanat türüne dönüştü. Bu ticari anlamda değerlerini kaybettiler. Um, sonra role-playing game'ler geldi. İşte neydi? İstanbul Efsaneleri yanılmıyorsam. Dedektif Fırtına önemli örneklerdendi. Yani bu tür oyunlar geldi ama Hep bir adım, bir kısmı en azından ya da çoğunluğu ve bir adım o sırada piyasada olan diğer oyunların bir adım gerisinde kaldılar. Şimdi yavaş yavaş eğitim alanında yapılan çalışmalarla da bu engel üzeri aşılmaya çalışılıyor. Çünkü bu oyunları yapanlar oyunlara meraklı, gönül vermiş insanlar ya da cesur girişimcilerdiler. Ve e, farklı alanlardan gelip bir araya gelip bunu üretiyorlardı. Şimdi yavaş yavaş oyun üzerine eğitim alan, oyun yapmak üzerine gençliğinden itibaren kariyerini...
Bu arada yine araya gireyim de evet yani şey olarak biz de hani bundan sonraki programlarda, bölümlerde hani daha da böyle bu oyun sektöründen inşallah arkadaşları da davet edeceğiz.
Tabii ki. Hı hı.
Hani bugün böyle bir perspektif e, denemesi yapıyoruz. Hani ne gibi bakış açıları var ama sonra evet yani hani e, gerçekten çünkü bir şeyde sektörde çıkıyor ortaya ve de e, aslında iyi şeyler de var yani gerçekten aktörleri de var, eğitimli gibi gözüküyor.
Evet, evet, evet. Culpa Innata diye sanırım bir oyun Steam'de satılıyor şu anda.
Hmm. Hı hı.
Alev, Alev Alatlı'nın romanından
Alev Alatlı'nın bir romanından
O, evet.
adapte edilen bir oyun, evet.
uyarlandı. Ee, Mount and Blade diye bir, bir
Evet, demin onunla evet gösterdik ekranda.
çiftin hatta ana tasarımcıları olduğu bir oyun var.
Hmm.
O herhalde şu an Türk oyun sektöründeki en önemli hitlerden biri. Cep telefonları için yapılan ve dünyada önemli başarılar sağlamış yarış oyunları vesaire gibi oyunlar var. Ama gelişiyor. Şimdi Global Game Jam adı verilen bir oluşum var.
Oluşum var, evet.
Yani bir, sanırım iki gün içinde yanılmıyorsam bir, bir grup bir araya geliyor, birbirini tanımayan insanlar ve oyun tasarlıyorlar.
Oyun maratonu gibi bir şey.
Oyun maratonu gibi bir şey iki gün içinde bu üretiliyor ve Türkiye'de Ankara'da yapıldı bu.
Burada Temple Run diye bir, bir izleyici Özlem Erol öyle bir şeyden bahsediyor. Yani bir oyundan ben de bilmiyorum şu anda ama evet bunu da yani inceleyeceğim.
Doğrudur. O benim de bildiklerimden biri değil. Doğru. Yani çok güzel, iyi çalışmalar yapılıyor.
Evet. Evet, çok güzel.
Ee, ve
Geçen de bir Pecha Kucha Night'ın da son e, oturumu oyuna e, ayrılmıştı mesela.
Hmm, evet, I S E kapsamında.
Yani gündeme de giriyor. Evet, ben de böyle en sonunda bir internet ve politika gibi hani biraz oyun ve politika bağlamında bir şeyler demeye çalışmıştım da o yirmi, e, onların o slide tekniği bana biraz e, da, da, pek alışık değildim.
evet.
yirmi çarpı yirmi, yirmi miydi? Evet, yani yirmi slide, her slide e, yirmi saniyede geçiyor. E, yani şeyde bir bira markasının da sponsor olması hiç iyi olmadı <laughs> olaya. Şimdi